Türkiye'de toprağa verildi. Türkiye ve Almanya'nın önde gelen cerrahlarından, Avrupa'nın ilk Türk Üroloji Derneği Başkanı ve gazetemizin değerli köşe yazarı Profesör Doktor Ali Serdar Gözen, dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Ali Batmaz'ın haberi. Merhum Profesör Doktor Ali Serdar Gözen, 16 Ağustos 2024'te Heilbronn DİTİB Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Türkiye'ye gönderildi. Gözen, 18 Ağustos 2024 tarihinde bugün, İstanbul Çatalca'da, Tarihi Ferhat Paşa Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlandı. Çatalca'daki cenaze törenine, Stuttgart ve Heilbronn çevresinden birçok tatilci de katıldı. Gözen, Kaleiçi mezarlığında dualar eşliğinde toprağa verildi. Bilim dünyasına yaptığı katkılarla unutulmaz bir iz bırakan, tıp alanındaki önemli katkıları ve başarılarıyla tanınan Profesör Doktor Gözen hem Türkiye'de hem de Almanya'da geniş bir çevre tarafından sevilip sayılan bir kişiydi.
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد. صدق الله العظيم.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vesile olan merhum Ali Serdar Beyefendi'nin de ruhuna hediye ediyoruz, sen haberdar eyle. Ya Rabbi, geride bırakmış olduğu kederli ve acılı ailesine sabır-ı cemiller, ecr-ü ceziller ihsan eyle. Son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapamayı cümlemize nasip.